Herkese merhaba. Bu bölümde bir şirketin mali sağlığına nasıl teşhis konulur? Gelin hep birlikte adım adım bakalım. Bunu tıpkı bir sağlık kontrolü gibi düşünebilirsiniz ve bugün masaya yatırdığımız hasta, gerçek bir şirket, Doğusan A Ş. Elimizde en son finansal raporu var, bakalım bize neler anlatacak. Peki, o zaman ilk testimizle, yani bilançoyla işe koyulalım. Bilanço ne mi? Şirketin belli bir andaki finansal durumunun adeta bir röntgeni gibi düşünebilirsiniz. Buradaki temel fikir tamamen denge üzerine kurulu. Yani bir şirketin sahip olduğu her şeyin, varlıklarının bir şekilde finanse edilmesi lazım. Bunu ya borçla, yani yükümlülüklerle ya da kendi sermayesiyle, yani öz kaynakla yapar. İşte terazinin bir kefesinde şirketin sahip olduğu ne var ne yoksa onlar duruyor, varlıklar. Diğer kefede ise borçlu olduğu her şey, yani yükümlülükler. Şimdi rakamlara gelelim. Eylül iki bin yirmi üçe baktığımızda Doğusan'ın toplam varlıkları yüz yetmiş altı milyon liraya çıkmış. İlk bakışta fena değil, yüzde beşlik bir büyüme var. Sağlıklı bir gelişme gibi duruyor, değil mi? Ama durun, asıl ilginç kısım şimdi başlıyor. Aynı dönemde şirketin yükümlülükleri, yani borçları tam yüzde yetmiş üç gibi devasa bir oranda artarak yüz altı milyon liraya fırlamış. Evet, yanlış duymadınız. yüzde yetmiş üç. İşte buradaki kritik nokta tam olarak bu. Şirket evet büyümüş ama borçları çok daha hızlı, adeta dört nala büyümüş. Peki bu borç yükü altında şirket nasıl bir performans sergiliyor? Gelin bir sonraki testimize, adeta bir efor testine geçelim, gelir tablosu. Bu tablo bize şunu söylüyor: şirket kâr ederek kaslarını mı geliştiriyor yoksa sürekli zarar ederek kan mı kaybediyor? Bütün hikaye burada. Ve tabloya baktığımızda işte o temel zorluk bütün çıplaklığıyla karşımızda. iki bin yirmi üçün ilk dokuz ayında Doğusan'ın ürünlerini üretmek ve satmak için harcadığı para, bu satışlardan kazandığı paradan daha fazla. Yani sattığı her maldan zarar etmiş diyebiliriz. Sonuç? Dönem sonunda otuz altı milyon liranın üzerinde net bir zarar. Bu ciddi bir rakam. E tamam, o zaman şirket para kaybetmiş, hikaye bitti mi? Konuyu kapatalım mı? Pek sayılmaz. Acaba bu şirketin sağlığının bütün hikayesi mi? Bunu anlamak için şirketin hayati bulgularına, yani can damarına bakmamız lazım. İşte son testimiz de bu. Nakit akış tablosu. Bu tablo şirketin kan dolaşımı gibidir. Gerçek para, yani nakit, içeri giriyor mu, dışarı çıkıyor mu, nerede tıkanıyor, nerede hızlanıyor, hepsini burada görürüz. Ve işte şimdi işin en şaşırtıcı kısmına geliyoruz. Hazır mısınız? Şirket kağıt üzerinde otuz altı milyon lira zarar açıklamasına rağmen ana faaliyetlerinden kasasına tam dokuz milyon liranın üzerinde sıcak para, yani nakit sokmayı başarmış.
Bir dakika ya, bu nasıl olabilir? Hem milyonlarca lira zarar et, hem de kasana milyonlarca lira nakit girsin. Bu işte bir tuhaflık yok mu? Cevap, muhasebenin o meşhur inceliklerinde gizli. Mesela amortisman diye bir şey var. Bu karınızı kağıt üzerinde düşüren bir gider ama aslında cebinizden tek kuruş para çıkmıyor. Bunun gibi nakit çıkışı gerektirmeyen giderler var. Dahası şirket alacaklarını toplamada ve borç ödemelerini yönetmede çok akıllıca davranmış olabilir. Yani parasını iyi çevirmiş. Peki, genel muayeneyi yaptık, efor testini de gördük, hayati bulguları da kontrol ettik. Bütün bunların sonunda Doğusan için nihai teşhisimiz ne olacak? Özeti şu, şirketin genel durumu biraz sıkıntılı. Büyümüş ama borçları çok daha hızlı artmış, bu da temellerini zorluyor. Performansına bakarsak evet para kaybediyor. Ama hayati bulgularına yani nakit akışına baktığımızda işte orada şaşırtıcı bir güç görüyoruz. Bu durum finansta çok bilinen o meşhur sözü akla getiriyor. Bir şirket kârsız uzun süre yaşayabilir ama nakitsiz bir gün bile dayanamaz. İşte bu yüzden resmin tamamını görmek için bu üç tabloya birden bakmak şart. Peki tüm bunlardan sonra sormamız gereken soru şu. Karşımızdaki şirket başı dertte olan bir hasta mı yoksa geleceğe daha güçlü girmek için yatırım yapan bir atlet mi? İşte bu analiz size bu soruyu sormak için gereken gözlüğü veriyor. Unutmayın, finansal analizde mesele basit cevaplar bulmak değil, doğru soruları sormak ve nereye bakacağınızı bilmektir.